Herkese merhaba. Geçen derste rasyonel sayılarla çarpma bölme işlemi yaptık. Rasyonel sayılarla çarpma işlemi yaptıktan sonra bir de bunların karesine, küpüne, yani daha doğrusu kuvvetlerine bir bakalım istedim. Aslında dersi işlemeden, yani bu anlatımı dinlemeden akıl yürüterek de üstesinden gelebileceğiniz bir konu. Neden? Karşında bir sayı var. Eksi 2 bölü 5'in karesini almamı istemiş. Kare almak ne demek? Kuvvet almak ne demek? Zaten biliyorum. Benden istediği şey eksi 2 bölü 5'i 2 defa yazıp kendisiyle çarpmam. Tekrarlı çarpım anlamına geliyor. Ben rasyonel sayılarla çarpma işlemini geçen dersten biliyorum, öğrenmiştim. O halde bu çarpımı rahatlıkla yapabilirim. Eksi 1 ifade, eksi 1 ifade, negatif iki sayının çarpımı sonucu pozitif yapacaktır. 2 ile 2'nin çarpımı 4 diyeceğim. 5 ile 5'in çarpımı 25 diyeceğim. Bu kadar da basit. Yani rasyonel sayılarla çarpma yapabiliyorsam ben bu sayının karesini, küpünü, 4. kuvvetini, 5. kuvvetini, 10. kuvvetini alabilirim. Gayet de güzel mantık kurarak. Örneğin şu soruya bakıyorum hemen. Eksi 6 bölü 5'i 3 defa yazıp kendisiyle tekrarlı çarpmamı istiyor. Şimdi arkadaşlar küçük bir önerim olacak. Önce uzun uzun yazıyorum. Eksi 6 bölü 5. İyi de öğretmenim ben her seferinde uzun uzun eksi 6 bölü 5 çarpı eksi 6 bölü 5 çarpı eksi yazacak mıyım? Mesela bana 5. kuvvet sorsaydı ben 5 defa bu sayıyı yazacak mıydım? Hayır arkadaşlar, şöyle bir akıl yürütme yapacağız burada. Bu tekrarlı çarpımda kuvvet parantezin dışında bakın. Yani aslında tam sayılarda bu kuvveti işlerken uzun uzun konuşmuştuk. Kuvvet aslında parantezin içindeki ne var ne yok gördüğüm her sayıyı etkiliyor. Yani 3. kuvvet dediğim şey işareti etkiliyor. Payı etkiliyor. Aynı zamanda paydayı etkiliyor. Yani ben kısa yoldan şöyle düşünebilirim. Önce işarete karar vereceğim. Negatif bir sayı tek kuvvet. Sonucum negatif olur. Kesir çizgisini yazıyorum. 6'nın 3. kuvvetini yukarıya pay kısmına, 5'in 3. kuvvetini payda kısmına yazarsam ve bu işlemi yapıp yapmamak tamamen sorunun kendi yönlendirmesine bağlı. Ben mesela şu an bu şekilde bırakacağım. 5 çarpı 5 çarpı 5 125 yazabilirim ama bu şekilde bırakacağım. Bırakmayı tercih ediyorum. Sonuç arkadaşlar buna eşittir diyebiliriz. Karıştırmamam gereken nokta şu. Örneğin soruyu şöyle sorsaydı. Eksi 6 bölü 5'in 3. kuvveti deseydi. O zaman bakın buradaki 3 sadece ama sadece 6'nın kuvveti olacaktı. Yani sonuç ne olacaktı? Eksi 6'nın 3. kuvveti bölü 5 olacaktı. Buradaki parantez birçok şeyi değiştiriyor. Bu konuda dikkat etmen yeterli. Bu ikisi farklı kavramlar getirecek benim için.
Şimdi biraz soru çözelim. Bununla alakalı iki farklı sorumuz var. Üçgen tanımlanmış bana 1 bölü 2 olarak. Bunun karesini ve küpünü almamı, daha sonra sonuçları toplamamı istiyor. Burada üçgenin tamamı eksi 1 bölü 2 olacağından otomatik olarak aslında parantez içinde eksi 1 bölü 2'nin karesini almamı istiyor. Aynı şekilde eksi 1 bölü 2'nin küpünü almamı istiyor. Sonuçları toplamamı istiyor. Tek tek yazmadan biraz önce bahsettiğim gibi pay ve paydayı ayrı ayrı kuvvet alarak hesaplayacağım. Negatif bir sayı çift kuvvet, sonuç pozitif olacaktır. Artı 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4 dedim ve sonucu buldum. Diğer rasyonel sayı için küpünü alacağım. Negatif bir sayı küpü yani tek kuvveti eksi olacaktır. 1'in 3. kuvveti 1, 2'nin 3. kuvveti 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 olacaktır. Buradaki iki sayıyı toplamamı istiyor. Toplama işleminde payda eşitlemem şart. 2 ile genişletiyorum sayıyı. Ne olacak yeni kesrim? 2 bölü 8 artı eksi 1 bölü 8 diyeceğim. Burada parantezden çıkarmayı benimle beraber öğrendiysen bunu eksi olarak kabul edip 2 eksi 1 olarak düşünebilirsin. Ya da hiç onunla kafa karıştırmak istemiyorum öğretmenim diyorsan gel hemen ne yapıyorduk? Paydaya 8 yazdım. Toplamam gereken sayılar artı 2 ve eksi 1 diyordum. Artı 2 ile eksi 1'in toplamı artı 1 bölü 8 olacak yanıt. Bu kadar kolay. Hemen aynı iştahla son soruya geçelim. Bu da dersimizin son sorusu. Kısa, basit bir ders hazırladım. Kare eksi 1 bölü 7 olarak tanımlanmış. Bunun karesini ve küpünü almamı, daha sonra çıkarma işlemi yapmamı istemiş. Karenin tamamı bir bütün olarak kabul ettiğimden eksi 1 bölü 7'nin bir bütün olarak karesini almam gerekiyor. Eksiyi yazdım. İşlem bu. Kare yine eksi 1 bölü 7'nin burada da küpünü almamı istemiş. Şimdi bu işlemlere bakalım. Negatif bir sayı çift kuvvet, sonuç pozitif olacaktır. 1'in karesi 1, 7'nin karesi 49 olacaktır diyorum. Eksiyi yazdım. Aradaki işlem eksi. Hatta şunu da paranteze alıp karıştırmayalım. Negatif bir sayı tek kuvvet. Sonucum eksi olacaktır. 1'in küpü 1, 7'nin küpü. Şimdi ben burada arkadaşlar 49 ile 49 biliyorsunuz 7 çarpı 7 49. 49 ile 7'yi de çarpmam lazım. Birazdan çarpma işlemi yaparız ama bu şekilde bırakmak istiyorum. Direkt sonucu yazmayacağım. Böyle bir sayı geldi karşıma. Güzel. Şimdi burada çıkarma işlemi yaparken iki yöntemim vardı. Ya bunu toplamaya dönüştürüp şunun işaretini değiştirip artı yapıyoruz. Ya da parantezden çıkarma olarak düşünüp eksi eksi yan yana geldi. Bunu ben artık artı olarak kabul ediyorum diye düşünebilirim. Payda eşitlemem lazım. Paydalara bakıyorum.
49 çarpı 7 var paydada. Burada da sadece 49 var. O halde ben bunu 7 ile genişletmem gerekir diye düşünüyorum. Payım 7, paydam 49 çarpı 7 oldu. Bu sayı için artı diyorum. Artık bunu artı artı yazmayıp sadece tek bir artı yazmam yeterli. Bakın paydam eşit 49 çarpı 7. Pay kısmında 1 var. Sonuç arkadaşlar ne olacaktır? 7 ile 1'in toplamı 8. 49 ile 7'yi çarpmamak için direniyorum ve hala çarpmayıp 49 çarpı 7 olarak bırakıyorum. Meraklısı 49 çarpı 7'yi bulup paydayı bu şekilde kabul edebilir. Burada sadeleşen bir sayı olsaydı işime gelecekti. 8 ile 49 sadeleşmiyor. 8 ile 7 zaten sadeleşmiyor. O halde bu şekilde bırakabilirim. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki derste çok adımlı işlemlere geçeceğiz. Çok çok zevkli bir konu. Oraya bekliyorum sizi. Bu arada Yaşam Matematik YouTube sayfasını takipte kalmayı ve yaşammatematik.com ve Yaşam Matematik Instagram sayfasını takip etmeyi unutmuyoruz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.